Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'da yine birinci döneme yönelik yayınların çıkarmış olduğu hem soru bankalarının hem denemelerini incelemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, Günay Yayınları e, birinci dönem için birinci dönem konularını kapsayan Zoom serisi branş denemelerini çıkardı. Aynı zamanda Keşfet serisi soru bankalarını çıkardı. Yine Keşfet serisi soru bankaları da birinci dönem konularını kapsıyor. Peki Zoom serisi ile Keşfet serisi arasında fark ne? Ee, arkadaşlar Zoom soru bankaları biraz daha kolay ve orta düzey sorular içerirken Keşfet serisi e, tamamı yeni tip beceri temelli sorulardan oluşan daha zor seviye sorular içeriyor. Peki e, şimdi e, önce denememize bakalım. Günay Yayınları Zoom branş denemeleri hepsi çıktı. Biz matematiği inceleyelim. on adet denemeden oluşuyor. Ve video çözümlü arkadaşlar, video çözüm uygulamasını indirerek e, buradaki soruların video çözümlerine erişebilirsiniz. Zoom serisinde arkadaşlar e, kolay soru da göreceksiniz. Orta düzey soru ve zor soru da, yani kademeli bir geçişle hazırlanılmış e, bir deneme. Zaten Zoom soru bankaları normal bu yayının soru bankalarında da e, hatırlarsanız içerisinde hem kolay, orta ve zor seviye sorular içeriyordu. E, şimdi de denemelerini çıkarmış oldu. Tabi bu Zoom soruları Keşfet sorularına kıyasla biraz daha kolay. Keşfet serisindeki sorular daha zor seviye. Onu tekrar hatırlatalım. E, toplam matematik onlu deneme. Fen bilimleri de onlu. E, diğer branşlar da arkadaşlar e, tam kadro olarak Zoom serisi denemeleri e, tüm branşlarda çıktığını hatırlatalım. Ve Keşfet serisine e, den birinci döneme yönelik çıkarmış olduğu soru bankalarında matematiğe bir göz atalım. Toplam bu soru bankası kaç sayfa arkadaşlar? Sayfa sayısını görebiliyor musunuz? yüz elli sayfa, arkasında video e, pardon e, cevap anahtarları var ve tamamı da video çözümlü. Bu kare kodu okutarak video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Keşfet serisi tüm branşlar içinde e, soru bankası birinci döneme yönelik çıkmış oldu. Şöyle matematik sorularına bakalım arkadaşlar. Burada artık biraz daha Zoom serisine göre sizleri zorlayacak e, sorular göreceksiniz. Zaten Keşfet serisinin normal her iki dönemi kapsayan soru bankalarında da e, sorular biraz zor seviyeydi. Yani belli bir aşamaya gelmiş olan öğrencilerin çözebileceği, ortanın üzerinde zorlayıcı sorular içeren Keşfet birinci dönem soru bankası.
Çözemediğiniz sorular olursa da arkadaşlar video çözümlerine erişebiliyorsunuz. Ee, ve Günay Yayınları iki seriyle hem Zoom serisi denemeleri hem de Keşfet Soru Bankalarıyla iki seri birinci döneme yönelik çıkarmış oldu. Bunu da tekrar hatırlatalım. Bu ürünleri de L G S kitap nokta com'da bulabilirsiniz. Videonun altında link var. Sonraki videomuzda arkadaşlar yine yayınların yeni çıkan kitaplarını inceleyeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.